Pamuk Mumu'nun Orman Günü. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ormanlarla kaplı bir vadide minik bir ayıcık yaşarmış. Tüyleri pamuk gibi yumuşacık, gözleri boncuk boncuk, adı da bu yüzden Pamuk Mumu'ymuş. Her sabah kuş cıvıltılarıyla uyanır, güne mutlu bir esnemeyle başlarmış. Yavaşça gerinir, ayaklarını yere basmadan önce çimenlerin serinliğini hissedermiş. O sabah da böyleymiş. Gözlerini araladığında gökyüzü masmaviymiş. Yüzüne vuran güneş sanki ona günaydın Mumu diyormuş. Pamuk Mumu burnunu havaya kaldırmış, derin bir nefes almış. Bugün harika bir gün olacak. Annesi ona bir sepet hazırlamış. İçine en sevdiği ballı kurabiyelerden koymuş. Mumu teşekkür etmiş ve usulca dışarı çıkmış. Çimenlere bastıkça hafif bir hışırtı duyuluyormuş. Ormanda yürürken uğur böceklerini görmüş. "Merhaba minikler," demiş fısıltıyla. Uğur böcekleri kanatlarını çırpıp gökyüzüne süzülmüşler. Pamuk Mumu gülümsemiş. "Siz de rüya gibi uçuyorsunuz." İleride minik bir sincap ağacın altında fındık kırıyormuş. "Günaydın sincap," demiş Pamuk Mumu. Sincap başını kaldırmış ve gülümsemiş. "Hoş geldin Mumu. Bugün hava çok güzel, biraz dinlen istersen." Pamuk Mumu koca bir ağacın gölgesine oturmuş. Yavaşça başını ağaca yaslamış, gözlerini kapatmış. Yapraklar hafif hafif sallanıyor, rüzgar kulağına fısıldıyormuş. Şşş, huzur burada. Ke, bir süre sonra arkadaşı Kirpi Topi çıka gelmiş. "Pamuk, seni çok aradım. Hadi gel dere kenarına gidelim." Mumu başını kaldırmış, gülümsemiş. "Hadi gidelim ama sessiz olalım, doğayı ürkütmeyelim." Beraberce yürümüşler. Ayakları çıtır yaprakların üstünde tıkır tıkır ses çıkarmış. Derenin kenarına vardıklarında su sakin bir melodiyle akıyormuş. Şıp, şıp ve şıp ve şe. Pamuk Mumu bir taşın üstüne oturmuş, gözlerini kapatmış ve suyun sesine kulak vermiş. Topi ona bir yaprak uzatmış. Yaprağın üzerinde minik bir damla su varmış. "Rüyaların da böyle damla gibi hafif olsun," demiş Topi. Pamuk Mumu gülümsemiş. Gökyüzüne bakmış, beyaz pamuk gibi bulutlar geçiyormuş. "Şu bulut kalp gibi. Şu da bir yastığa benziyor," diye demiş. Topi gözlerini ovuşturmuş. "Ben galiba biraz uykum geldi," demiş fısıltıyla. Pamuk Mumu'mu başını hafifçe Topi'nin omzuna yaslamış. Ağaçlar hışırdamış, kuşlar susmuş, her şey yavaşlamış. Yılmaz.
Gökyüzü turuncuya dönmeye başlamış. Akşam serinliği çimenlerin arasında gezinirken Pamuk Mumu'nun gözleri ağırlaşmış. Topi karnını çimenlere yaslamış ve fısıldamış. Hadi gel, annene dönelim. Pamukna, Pamuk Mumu usulca kalkmış. Sepeti koluna takmış ve yavaş adımlarla evine dönmüş. Annesi onu kapıda bekliyormuş. Gülümseyerek eğilmiş, onu kucaklamış. Mumu, günün nasıl geçti? Pamuk Mumu başını annesinin göğsüne yaslamış. Çok güzel geçti anneciğim. Ama şimdi biraz uyumak istiyorum. Annesi onu yatağa yatırmış, üzerini örtmüş. Odada loş bir ışık varmış. Annesi yumuşacık sesiyle ona şöyle demiş. Minik ayıcığım, gözlerini kapat. Rüyaların seni güzel yerlere götürsün. Pamuk Mumu usulca gözlerini kapatmış. O anda tüm dünya sessizleşmiş. Yapraklar durgun, rüzgar durmuş, yıldızlar yukarıdan gülümsüyormuş. Pamuk Mumu derin bir nefes almış ve mışıl mışıl huzurla uykuya dalmış. İyi, tatlı rüyalar küçük dostum. Şimdi sen de gözlerini kapat. Pamuk Mumu gibi sessizce uykuya yolculuk et.